Bulunan boğazları kullanarak
Bulgaristan Türkleri Çanakkale şehitlerini andı. Bulgaristan'ın Kırcaali şehrinde gerçekleştirilen Çanakkale şehitlerini anma toplantısına Yunanistan, Batı Trakya ve Türkiye'den çok sayıda konuk katıldı. Toplantıya katılanlar arasında Türkiye'nin Filibe Başkonsolos Vekili Elif Kutlu da vardı. Toplantı Kırcaali Bölge Müftüsü Beyhan Mehmet'in dualarıyla başladı.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ardından Batı Trakya'da Türkçe öğretmenliği yapan Orhan Kutlu, Çanakkale Savaşı ile ilgili tarihi bilgiler aktardı. Kutlu, 97 yıl önce yaşanmış olan ve tarihe Çanakkale Savaşı olarak geçmiş mücadelede vatanseverlik ruhunun şahlandığını belirtti.
Günümüzden 97 yıl önce bugün yaşanmış olan ve tarihe 18 Mart 1915 Çanakkale Muharebesi olarak geçmiş o muhteşem vatanseverlik, cengaverlik ruhunu tarihe Çanakkale geçilmez diye yazdırtan şehitlerimizin neler yaptıklarını, bu savaşı nasıl kazandıklarını tarihsel, tarihi silsileler içinde gelin hep beraber bir kez daha görelim.
Ardından Kırcaali'de yaşayan Hasan Sadık, Çanakkale'de gazi olan büyük dedesi İbrahim ile ilgili anılarını paylaştı.
Ben Hasan Sadık, 60 yıl yaşamımda hep Çanakkale savaş alanlarını dile getirmişizdir. Ailemizde Koşukavak ilçesine bağlı Vrelo köyünden doğumum. Babamın babası, yani dedem İbrahim, diğer üç kardeşiyle ilk önce Balkan Savaşı'na gidiyorlar. Kardeşlerden birisi şehit düşüyor. Diğer üç kardeş aileye toplanıyorlar. Babamın annesi Fatıma Nine bir çocuk, yani babam Sadık'la yalnız kalıyor. Dedem ve kardeşler Balkan Harbi'nden dönünce babamın kardeşi dünyaya geliyor. 1915 yılı Bulgaristan ve Türkiye askeri anlaşmasına göre İbrahim dedem ve iki kardeşi at ve katırlarla gönderiliyor Çanakkale Savaşı'na.
Batı Trakya'dan toplantıya katılan araştırmacı İbrahim Baltalı, Çanakkale şehitlerini anmak için Kırcaali'de bulunmaktan mutlu olduğunu ifade ederek Batı Trakya Türkleri Çanakkale şehitlerini 92 yıl sonra anabildiklerini, Bulgaristan Türklerinin ise 97 yıl aradan sonra anma toplantıları düzenleyebildiklerini vurguladı.
Ne mutlu bizlere ki bugün buradayız. Yıllar önce böyle toplantıları Gümülcine'de başlattık.
Bizim Çanakkale şehitlerini anmamızı tam 92 yıl sonra oldu. Siz ise 97 yıl sonra. Bizden 5 yıl daha sonra olsa yine de iyi bir başlangıç diyebilirim.
Ve Güney Bulgaristan Türkçe Öğretmenleri Derneği kurulmuştur.
Güney Bulgaristan Türkçe Öğretmenler Derneği Başkanı Harun Bekir, anma toplantısında yaptığı konuşmada derneğin geçtiğimiz günlerde mahkeme kaydının onaylandığını ve 1934 yılında kapatılan söz konusu kuruluşun tekrar faaliyete geçtiğini duyurdu.
Bunu burada bir kez daha vurgulamak istiyorum. Ve dernek adına öncelikle burada bulunan 21 Şubat tarihinde düzenlemiş olduğumuz öğretmenlerle bir toplantı sonucunda bir Öğretmenler Derneği'nin kurulmasına karar verilmiş, gereken çalışmalar yapılmış ve mahkemeye başvurulmuştur. Geçen haftada mahkeme kararı çıkmış ve Bulgaristan'da 1934 yılından sonra ilk defa bir Türk Öğretmenler Derneği tekrar hayata geçmiştir.
Kırcaali'deki Çanakkale şehitleri anma toplantısı ses sanatçısı Ali Emin'in seslendirdiği Çanakkale türküsüyle sona erdi.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni.